Ah! Help me. Help me. Kahrolası katil beni merkezimden vurdu. Aşağı düştüm ve yaralıyım. Bana bir tek Françisko yardım edebilir. En kadim dostum. Francisco'yu aramalıyım. Ah. Ayağım. Hemen Francisco'yu aramalıyım. Alo, Françisko.
Efendim dostum.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben yaralıyım. Hemen Woodbury'deki her zaman yemek yediğimiz yerin önüne gelebilir misin?
Geleyim de niye yaralısın lan amına kodum?
Beni çalıştığım yerde düşürdüler. Çok anlatamam. Çok uzun bir olay.
Tamam, hemen geliyorum.
Hemen gelmen.
Tamam, hadi görüş.
Burada bir nefesleneyim. Aman tanrım. Başım dönüyor. Ah!
Dostumun bana ihtiyacı var be. Hemen onun yanına gitmeliyim. Monster Truck. Geliyorum Osman. Burada ne zamanlarımız geçti be. Hayır. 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 Osman. Sen misin? Cevap ver.
Evet.
Ne oldu sana?
Evet. Ah, kendimi hissetmiyorum. Bana yardım et Françisko.
Tamam, hemen polisi arıyorum. Alo polis. Neydi lan buranın adı? Hemen söyle bana Osman.
Woodbury'nin Woodbury.
Hemen Woodbury'nin oradaki restoranta bir tane polis aracı gönderin please.
Polis de gelecekti 2 dakikaya. Sabret amk olanı. Hadi polis, adam ölecek. Evet geliyor.
Aa,
Seni kurtaracağız dostum. Seni kurtaracağız. Hadi bin.
Hayırdır durum?
Bin.
Bir gel bin.
Bin de seni hastaneye götürsün.
ah,
İyi olacaksın, merak etme.
yardım edin.
Oh, müzik de çok güzelmiş ya. Allah'ım çıldırıyorum. Neyse biraz oturayım da. Şu benim erkek arkadaşım gelecek, onu bekleyeyim ya. Masalarda kıpkırmızı. Oh. Ah, yoruldum ya.
Merhaba Maria.
Merhaba, nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim işte, seni bekliyordum deminden beri şurada. Biraz koptum.
Ne yapıyoruz? Ne içiyoruz? Bir şeyler yiyelim, bir şeyler içelim, ne yapalım?
İçelim, ben karnımı doyurdum. Sen de aç değilsin diye umuyorum. Yani su içebiliriz.
Ben yedim geldim. İçelim haydi. Şunlar çok güzel gözüküyor. Hadi içelim.
Evet bence de ben, ama içinde kötü bir şey olamaz mı?
Alkol oranı çok yüksek sadece. Çok kötü bir şey yok.
E tamam, kötü bir şey değil mi yani?
Değil.
Emin misin?
Eminim, ben her gün içiyorum.
Emin misin ama bak ben dayanamıyorum.
İçmezsen öldürürüm Maria, iç.
<laughs> Ha siktir. Tamam hadi içelim.
Haydi içelim.
Oh.
Oh, kafamda bir dünya oldu.
Oh <laughs> kafa gidiyor. Ne oluyor?
Oh.
O da biri bizi izliyor.
Ah.
Arkana bak.
Hani. Ah. Bu kim? Tanıyor musun bunu?
Bu kim? Bu kim? Hayır tanımıyorum. Ne yapıyor bu?
Ben de tanımıyorum.
İşaret yapıyor. Yanına gitme, yanına gideceğim. Yanına gideceğim.
Dur Maria, gidemezsin.
Kayboldu. Nerede bu manyak?
Dur Maria, ben de seninle geliyorum.
Gel gidelim.
Kafam güzel, düz yürüyemiyorum Maria.
Aynen. Ah, nereye kayboldu bu adam ya?
Nasıl bir in mi cin mi neydi o?
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Ben de bilmiyorum ya. Kafalar iyi olunca böyle oluyor. Yapacak bir şey yok.
Neyse gel dans edelim biraz.
Hadi bakalım. Ah tamam, bu kadar coşkunluk yeter. Hadi gel gidelim.
Ben biraz daha dans edeceğim Maria, bekle. Tam yeterli.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Maria sen çok sarhoşsun.
Allah'ım.
İstersen benim arabamı al. Ben taksiyle giderim.
Olur ya, vallahi çok iyi olur. Hemen eve dönmeliyim ya. O adam benim şu an korkuttu. Gece rüyalarıma gelebilir.
Benim arabamı alabilirsin Maria.
Tamam hadi görüşürüz.
Sonra görüşürüz.
Hadi görüşürüz, bay bay.
Alo, taksi mi? Bir taksi lütfen.
Arkadaşımı ziyarete geldim. İnşallah ölmemiştir amık oğlanı.
Ne güzel de bir klinik. Merhaba.
Buyurun efendim. Hastanın nesi oluyorsunuz?
En yakın arkadaşı İtalyan Françisko.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun oturun.
Oturayım.
Memur bey ne yapıyorsunuz? Oturun lütfen. Hastayı rahatsız etmeyelim.
Evet, durumu nasıl?
Buraya geldiğinde çok kan kaybetmişti. Bir sürü test uyguladık. En son çok kan kaybettiğine karar verdik. Kan verdik 3 posta. Şu an kendisi iyi.
Çok mutluyum ulan.
Uyku halinde şu an.
Polis bey, buraya kadar getirdiğiniz için çok thank you.
Önemli değil. Vazifemiz.
Teşekkür ederim.
Efendim şu an masraflarınızı, şu an bakıyorum masraflarınızı, hastane masraflarını. Bakıyorum evet. 15.000 TL verseniz yeterli.
Umurumda bile değil. Kendisi kalksın ödesin amık oğlanı.
Dedim ama bu bizim serbest bırakabilmemiz için para da ödenmesi lazım yani. Böyle olmaz.
Vay amık Osman'ı. Tamam ödüyorum.
Peki. Aşağıda. Vezne aşağıda ödeyebilirsiniz.
Okey. Ben aşağı iniyorum.
Tamam. Hastamız 2 güne taburcu olacak. Böyle haber vereyim hemen.
Tamam.
2 gün sonra alabilirsiniz.